Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Değil.
Ye- yeni kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arada Hi Boy Hello Girls geride kaldı artık. Bugün bir tane akım trend varmış. Gerçek gülüşünü öğrenme akımı. Şimdi Deren'le beraber onu öğreneceğiz. Deren koy. <laughs> Telefonu koyar mısın?
Baba.
Benim normalde gülüşüm böyle.
Koyamam kanka, benim özel oyunlarım var.
Bırak Deren. Deren gülüşünü hep çok iyi bilmişimdir. Ver.
Mina özel oyunlarım var, onları oynamam.
Ver. Yatar mısın Deren?
<laughs>
Deren denemek için yatar mısın?
Tamam yaptım ben.
Denedim. Evet bak. Gerçek gülüşünü öğrenmek için. Şöyle. Evet elini böyle koy. Nasıl gülüyor? Nasıl böyle? Gerçek gülüşü böyleymiş. Şimdi benim gerçek gülüşümü öğreniyoruz. Kalk. Bana aynısını yap. Bana da aynısını yap. <laughs> Arkadaşlar ben gerçekten gülüşüm çok şeymiş.
Ne bak benim karakterim.
Bok gibi karakter var. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Cehennemi zahmet! Sinirlerime hakim olamadım.